Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şurada da arkadaşlar bakın yol kenarı sanki bir yere gidiş gelişiniz var ama şu aralar ertelediğiniz çıkmış arkadaşlar. Bakalım bugün kolektif niyetine arkadaşlar fincanını içtim, kapattım arkadaşlar. Bakalım sizin bütün kolektif hayrına olsun arkadaşlar. Geç saatlerde video çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz akşama kadar kafede çalıştığım için zamanım olmuyor. Bakın arkadaşlar, geçmişte yani her şeye sünger çekmişsiniz. Şu aralar yeni geleceğinize dair, yani geleceğinize bakıyorsunuz ama sürünerek gelen bir insan var bakın. Dizlerinin üstünde diz çökerek geliyor. Siz bu insanla bir konuşmanız olacak. Bakın uzun bir insan, uzun boylu biri ama sürünerek geliyor. Şurada siz bir ufacık olarak bakın duruyorsunuz arkadaşlar. Birine bir affetme durumu olabilir. Yani sünger çektiniz. Yani geçmişten gelen birinin gelişini görüyorum arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şu aralarda böyle başka bir kısmetinize bakmaya başlamış da olabilirsiniz. Yedi rakam var. Belirgin olarak burada A harfi görüyorum arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bakın bir insanın sırtında iki tane yük var arkadaşlar. Sanki bir üçüncü de yolda geliyor sanki. İki çocuklu aile arkadaşlar. Böyle çok iyi geçimini sağlamayan biri de olabilir arkadaşlar. Bakın bununla siz birazcık destekte bulunacaksınız arkadaşlar. Sanki kan bağı olan biri de olabilir. Kendi evladınız da olabilir arkadaşlar. Siz uyan kısmını alın. Şurada araba var arkadaşlar. Bir arabanın içinde de iki insan var. Bir yolculuk yapacaksınız. Siyah araba ama arabanın camları beyaz çıkmış bakın. İki öndeki far da var arkadaşlar. Bakın iki insan var. Yani bir yolculuğa çıkıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir insana nasıl bir insan olduğunu yolculukta anlayacaksınız arkadaşlar. Yani daha önceden bir şeyler anlamamışım. Hiçbir şeyden de haberim yokmuş. Bakın bir yolculuk ama engebelli yolculuk çıkmış. Çok da güzel geçecek arkadaşlar. Şurada iki insan sarılması var. Bakın iki insan birbirine sarılma olayınız var arkadaşlar. Uzun zamandan bu yana da böyle bakın yolculukları ertelediğiniz çıkıyor arkadaşlar. Bakın kesik kesik sanki denizden zıplayan balıklarınız var arkadaşlar. Bolluk bereket içine giriyorsunuz. Sıkıntılardan arınıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada anahtar var. İki yerde iki anahtar yan yana çıkmış arkadaşlar. Şurada T harfi görüyorum. Adında soyadında T ile başlayan biri var arkadaşlar. Bu insanla böyle bir konuşma, bir görüşmeniz var. Şurada size yüz çevirmiş bir insan var arkadaşlar. Aile bağlarından olan biri anneniz, babanız da olabilir arkadaşlar. Yani size böyle düzgün bir yolu göstermeye çalışıyor. Sanki bir kısmet öneriyor arkadaşlar. Bakın siz de bak karşınızdakini seçiyorsunuz.
Tabii ki kalbinize göre birini seçiyorsunuz arkadaşlar ama burada kendinizden çok yalnızlığına güveniyorsunuz arkadaşlar. Böyle biraz maddi durumu iyi olmayabilir arkadaşlar ama ileride gayet olumlu bir şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. Şurada da böyle evinize gelen giden gelen giden arkadaşlar, sanki bakın şurası bir, bir yol gibi görüyor musunuz? Gelen giden, belki bir kızınız vardır istemeye gelen giden arkadaşlar, böyle bir durum. Belki bir oğlan evlendireceksiniz. Bir şeyler var arkadaşlar. Sürekli bir yere geçiş gelişiniz var. Aynı yere gidip geliyorsunuz. Çünkü yetmiş yedi rakam var. Bakın para kodu yedi yedi üç tane yedi rakam var arkadaşlar. Sanki para kodu gibi çıkmış. Şurada da bakın biraz şişman balık etli bir kadın görüyorum arkadaşlar. Göğüsleri büyük, biraz balık etli bir kadın. Geçmişte bakın elinizde kolunuzda çocuğunuzla sizi kapı dışı atmış arkadaşlar. Yani hiç ikilemde olmadan sizi kapıdan dışarı fırlattığı çıkıyor arkadaşlar. Burada kim ne dileğim tuttuysa biliyorsunuz. Ben ne görüyorsam onu anlatıyorum arkadaşlar. Ama bu kadının pişmanlığı gelecek arkadaşlar. Pişman olarak ayağınıza gelecek. Bakın iki çocuğu siz büyütüyorsunuz arkadaşlar. Sanki burada elinizde, elinizde kolunuzda çocukla bir dışarı koyulduğunuz anda çocuğunuzu gelin edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada bir gelin var sanki, bakın görüyor musunuz? Gelin var ama o kadının da kapıdan girişi var. Biraz zayıflamış vaziyette. Pişmanlıklar, perişanlıklar içinde girerek sizden özür dileyecek arkadaşlar. Çok güzel bir kısmetiniz, yuvanız varken arkadaşlar böyle üzüldüğünüzü görüyorum ben burada. Engebelli taşınma, bakın görüyor musun? Taşınma olaylar var. Birden şuraya, şuradan şuraya arkadaşlar taşınacaksınız canlarım. Taşınma olayınız var bakalım. Başka neler olacak arkadaşlar fincanınızda. İzleyen niyetine kapattım arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki bu kolektif açılım arkadaşlar. Bakın şurada bir insanla uğraşıyorsunuz. Bu hasta arkadaşlar. Bakın işinizi gücünüzü bıraktınız. Bu insanla uğraşıyorsunuz. Sanki böyle ayakları sarılı bir erkek görüyorum. Sanki bir ayağında incitme durumu olabilir arkadaşlar. Bir kırık çıkık da olabilir. Birazcık böyle hafif orta boylarda olarak gözleri belirgin bir erkek görüyorum ben burada. Bununla uğraşacaksınız. Babanız olabilir, abiniz olabilir arkadaşlar. Şöyle bakınca bakın iki tane iki yolu seçmeniz lazım. Ya işe gideceksiniz ya evde kalacaksınız arkadaşlar. İşe gidecekseniz de geliyorsunuz, ev işlerinden ilgileniyor olabilirsiniz. Bu aralar böyle kendinizi çok monoton hayatta, yani yalnız hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle e, Bir baktınız boşlukta gibi hissediyorsunuz arkadaşlar. Bakın ama burada da çekiç var arkadaşlar. İki yerde çekiç çıkmış. Yani ikinizi, iki insanın huzurunu bozmaya çalışan insanlar var arkadaşlar. Yani işinize göz koymuş gibi de durumu var. Ama sizin yerinizi kimse alamaz diyebilirsiniz. Benim elime kimse su dökemez. Çünkü tört törtlü, çok titiz, çok titiz bir şey yaptığınızda böyle arkanızdan kimse bir şey bulamıyor arkadaşlar. Böyle titizlikle sanki ev temizliğiniz olsun. Arkadaşlar burada bakın ameliyat masasına yatacak biri var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın yatıyor. Burada da iki üç insan var. Bunun başında bayağı bir uğraşıyor arkadaşlar. Ama gayet olumlu olacak. Sanki böyle yani yüzünüzde bir şeyler değişim yapabilirsiniz arkadaşlar. Belki ameliyat masası değişim illa ki yüz değil arkadaşlar. Bakın göbeğiniz eriyebilir. Belki zayıflama gibi de durumunuz var. Boydan boya aynaya bakıyorsunuz. Ben ne durumdayım? Kendi kendinize böyle kendini kendinize soru işaretleri var. Yani soru soracaksınız. Ben ne durumdayım? Ben neden böyleyim? Arkadaşlar biri sizi ayaküstü bıraktı. Yani yüzüstü bıraktı. Çok güvendiğiniz bir insana bayağı darbe aldınız. Ha, hala da bu aldığınız darbeni kendinize yediremediğiniz çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar cesaretinizi toparlarsanız bakın şurada iki tane güzel bir iş var arkadaşlar. Bu iş ailevi konusu da olabilir. Bakın kaplumbağanız var yuvayla alakalı. Bir evlendiyseniz ayrıldınız, ondan bu yana da cesaretinizi toparlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü insan karşınıza çıkıyor, sizinle konuşmak istiyor ama siz korktuğunuzda gözüküyor arkadaşlar. İnce zayıf bir kadın var. İki de çocuğu var arkadaşlar. Bakın ince zayıf bu kadına dikkat edin. Kapınıza girip çıkan biri olarak gözüküyor. Ee, arkanızdan böyle dedikodu duyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizin çalıştığınız yere de göz koymuş olarak da çıkmış. Para pul peşinde her şey yapabilecek biri de arkadaşlar. Dikkatli olun. Bir yere bakın iki tane insan yan yana ama ikisi de böyle kan bağı olan değil arkadaşlar. Belki kızınızı verdiniz gitti. Burada da bir gelin var. İki gelin bir evde arkadaşlar. Birazcık böyle kıskançlıklar var gibi de çıkmış. Sanki önce gelen biraz sonra geleni böyle kısıtlı vaziyette de görüyorum arkadaşlar. Siz uyan kısmını alın ama buradaki de tatlı tilli biri olarak da çıkmış. Bakın tatlı da ağzından bal damlıyor arkadaşlar. Kendi hayatını, kendi güzel bir dünyayı kuracak yani. Siz sıkılmayın, sıkıntı yaratmayın arkadaşlar. Boşlukta hissediyorsunuz kendinizi ama gayet de koşturmacı haliniz var. Arkadaşlar yedi rakamları görüyorum. on üç rakamı var arkadaşlar. Beşli vakitlerde bir güzel gelişmeler var. Karmasallığa kendinizi kapatmışsınız. Bakın şurada da beklentiniz var. Bir insanı bekliyorsunuz bakın. Bu insanı omzunda da çıkmış oturmuş biri var arkadaşlar. Yani size gelmesini engellemiş. Bakın şurada da bir kadın görüyorum. Bakın karşısında da çocuk var sanki arkadaşlar. Böyle çocuğu almış.
Böyle seviyor arkadaşlar. Şurada da üç tane bakın. üç insan sanki dans eder vaziyette girişi var arkadaşlar. Sanki biri bir işe başlıyor arka arkaya arkadaşlar. Biri bir işe başlıyor, bir destekte bulunur. Siz de çok güzel bir yerlere varacaksınız. Şurada bakın oturan bir kadını görüyorum. Arkasında da bakın biri oturuyor arkadaşlar. Bir olumlu, yani sizin lehinize, annenizdir, ablanızdır arkadaşlar. Sizin lehinize olumlu bir şeyler var arkadaşlar. Olumlu bir şeyler karar alacak. Siz de mutlu olacaksınız bu kararından arkadaşlar. Bakın şurada da bir özgürlüğünü eline almış bir kadını görüyorum. Bakın iki elini havaya kaldırmış, çok mutlu. Ayağının dibinde çocukları var arkadaşlar. Mahkemeniz varsa sizin lehinize sonuçlanıyor arkadaşlar. Özgürlüğünü elinize almışsınız. Şurada da bakın sanki yarış halinde iki tane küçük gemi, kayık var arkadaşlar. Bu gemilerin önünde de bakın aşk, kalp var arkadaşlar. Kalple alakalı iki seçeneğiniz var arkadaşlar. İki seçim arasında kalıyorsunuz. Birine bakıyorsunuz bakımlı, birine bakıyorsunuz biraz balık etli olabilir arkadaşlar. Biri zayıf olabilir. Böyle bir durum var. Çok da böyle bakınca ara mesafe yok. Sanki ikisi de aynı ortamda yakın. İkisini de her gün gören biri de olabilir. İkisini her gün de görüyorsunuz. Şurada bakın arkadaşlar, bakın Arslan burcuysanız şurada arslan var arkadaşlar. Bakın arslanı görüyor musunuz? Bir yükselmek arkadaşlar, böyle adınızdan söz ettirmek. Şurada da iki insan bir araya gelişi var. Bakın bir erkek bir kadın arkadaşlar. Sanki bir şeyleri aydınlatacaksınız. Elinizde de lamba var arkadaşlar. Yani bir şeylere aydınlık yaratacaksınız. Birdenbire aranıza soğukluk girdiyse arkadaşlar bir aydınlanma durumunuz olabilir. Şöyle bakınca bakın arkanızda yay var arkadaşlar. Yay sizin elinizde. Kararlısınız, hırslısınız arkadaşlar. Bu aralar kendinizi daha da böyle güçlü hissediyor olabilirsiniz. Arkanızda bıraktığınız birileri de önünüze çıkabilir arkadaşlar. Bu aralar bol bol böyle üzürler gelebilir. Yaptıkları hatalarının farkına varan çok insan var arkadaşlar. Uzaklaşma durumunuz var. Bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar, fazla kalamıyorsunuz. Yani aile toplantısı gibi, aile bir topluluğu gibi giriyorsunuz. Oradan da hızlı çıkışınız var arkadaşlar. Yani böyle konuşmalar var. Bakın elini yukarı kaldırarak ben buydum, ben bu şunları yaptım, ben bunları yaptım arkadaşlar. Burada duruyorsunuz. Halbuki sizin durumunuz, düşünceniz, duygularınız arkadaşlar şu anki stilinizde herkesten böyle öndesiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Böyle gizliden gizliye birine, de, birine destekte bulunacaksınız arkadaşlar. Bu yaşlı biri. Sanki evinize de çok yakın bir yerlerde yaşayan biri de olabilir canlarım. Buna çok destekte bulunabilirsiniz. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kolektif açılımıdır. Özel fal değildir arkadaşlar. Özel falda tabii ki her şeyi de tek tek anlatıyorum canlarım. Kendinize dikkat edin. Beğenip yorum yapıp destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar.